Merhaba, ben Tuncay Yüksel. Batıkent Uğurlu Fen Bilimleri Okulu Kampüs Müdürü. Sevgili izleyiciler, okullarımızın şu an kayıt dönemindeyiz özel okul olarak. Sizlere çok önemli birkaç özelliğimizden bahsedip kuruma davet etmek istiyorum. Batıkent'te lokasyon olarak çok önemli bir yerde olan okulumuz A+ bir kampüs. 6000 metrekare kapalı alana, kapalı yüzme havuzuna, konferans salonu ve profesyonel spor salonuna ait bünyesinde çok önemli hizmetler vermektedir. 700 kişi kapasiteli bir okul olup hizmet vermekteyiz. Burada mesaimiz saat 9'da başlayıp 18'de bitmektedir ve tüm kanallarıyla eğitim kalitesini kendisini ispatlamış önemli bir kurum olarak Uğurlu Fen Bilimleri ailesine katılmanızı istiyor. Sizleri bekliyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.